Denizli Ticaret Odası'nın YouTube kanalı üzerinden yapılan ve yoğun ilgi gören canlı yayına Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan'ın yanı sıra Denizli Vergi Dairesi Başkanı Halil Tekin, SGK İl Müdürü Abdullah Mersin'le Denizli Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Adnan Selçuk katıldı. Denizli Ticaret Odası 17 Kasım 2020'de resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren bazı alacakların yeniden yapılandırılmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanunla ilgili YouTube kanalı üzerinden canlı yayın yaptı. Uygulamanın ayrıntıları mükelleflere anlatıldı. Yayına Denizli Vergi Dairesi Başkanı Halil Tekin, Sosyal Güvenlik İl Müdürü Abdullah Mersin, Denizli Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Adnan Selçuk katıldı. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, üyelerimizin, işletmelerimizin her koşulda yanındayız ifadesini kullandı.
Uzun zamandır bakanlıklar, siyasi ve çatı birliğimiz TOBB nezdinde yürüttüğümüz çalışmaların önemli oranda karşılığını almış olduk. Bununla ilgili olarak Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, siyasilerimiz ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Hisarcıklıoğlu'nun nezdinde çok sayıda toplantı ve görüşmemiz oldu. Her buluşmamızda, her platformda, her fırsatta böyle bir düzenlemeye gidilmesini istedik. Üyelerimizin içinde bulundukları şartların iyileştirilmesi adına atılacak önemli bir adım olacağını bizzat dillendirdik. Bu türdeki borçlarımızın ödemelerinin kolaylaştırılmasının hem kamuya hem de özel sektöre büyük fayda sağlayacağını, tahsilatı da hızlandıracağını belirttik. Bugün çabalarımızın karşılıksız kalmadığını görmek sizin kadar bizleri de mutlu etmektedir.